Yalancısın sen de yarim, umutlarımı sen tükettin. Çaresizce seven bendim, seni unutmak bana göre değil. Hadi inadı bırak, dön bana geri. Özledim gülüm deliler gibi. Bu yürek her gün yolunu gözledi. Seni unutmak bana göre değil.
Olmadı, sensiz ben yapamadım. Derdi kenara kattım, hep ağladım. Boş kalan sayfalara adını yazdım. Çalan bu şarkıda bizi anlattım. Çekip gidişinle gözyaşım aktı. Satırlarıma düştün, sığmadın. Ben kovalarken bizim aşkımızı, düşünmedin sen giderken aşkım. Gülüşlerime gülüşlerini kattım. Dizlerimde uyu, ses çıkarma. Yaslardın yani başını omzuma. Fısıldardın aşkı kulaklarıma. Gözlerinde kaybolurdum oysa. Kıyamazdım ben ellerini tutmaya. Şimdi bir başkasıylasın sen. Saklanırsın hep yalanlar ardına. Kurduğumuz hayalleri yıktın sen. Düştüm sensiz ben bir boşluğa. Kaldıramadı terk edişini bedenim. Sızlıyor acılar yine sol yanımda. Kirlettiğin o güzel yarınları düşlerimde gizlemiştim oysa. Yeniden sensiz bir hayal kurmak çok zor. Zor gelir bu adama. Yenildim, kalmadı bir mecalim. Saf kalbini sen ellere verdin. Son bir sigara gibi masumdu sevgin. Anlamadın beni, yok yere bitti. Rüyalarıma kabus oldu girdi. Hani yoktu ayrılık, söyle hadi. Yırtıp attım lan bendeki resmini. Zamansız oldu, ben de tükendim. Geçmişe dönüp bakınca ben göremiyorum lan sendeki yerimi. Başımdan defettiğin aşığın satırlarını hep seni işlerdi. Bir kızım olacaktı senden benim. Öyle düşlemiştik hayalleri. Hüzünlü akşamlarıma çarşafımı sırdaş ettin. Şimdi sevgili, kaderime öylece küsüp darıldım. Alın yazımı geç olsa da ayıktım. Yarınları düşlemek mi senle? Sensizken ben bunu da anladım. Zaman geçer, gözlerin ararsa bir gün. Sorma kimselere, bulamazsın. Şimdi son satırım ayrılık olsun. Kendine iyi bak, unutma tatlım.